Kimse hasta olmak istemez. Hasta olduğundaysa en uygun tedaviyi gördüğünden emin olmak ister. Beklenmedik bir teşhisle karşılaştığınızda kritik bir karar almanız gerekebilir. O zaman ikinci bir tıbbi görüşe ihtiyacınız var. AXA'dan sağlık sigortanız varsa bu soruların yanıtları da var. AXA İkinci Tıbbi Görüş, hastalığınızla ilgili farklı bir uzmanla farklı bir bakış açısı sunar. Tedaviler için ikinci bir bakış açısı doğru karar vermenizi sağlayabilir. AXA sağlık sigortalı olun, tıbbi ikinci görüşe danışın, sağlığınızla ilgili içiniz rahat olsun. AXA Tıbbi İkinci Görüş modülüne AXAFit, sigortacılık ve iyi yaşam uygulaması aracılığıyla ulaşabilirsiniz. İçim rahat, sağlığım tamam.